Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle efsane bir videonun karşısındayız. Hem de arkadaşlar o derece efsane. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi taşımız geldi. En son arkadaşlar hediye talanını yapayım diye arkadaşlar en son kupam dört yüz yirmi iki idi, on sekiz bin dört yüz yirmi iki. Şimdi üç yüz otuz yediye, yani yaklaşık yüz kupa düştüm arkadaşlar hediye talanı görevini yapayım diye. Ve yirmi elmasımız geldi. Aldık arkadaşlar. Peki yüz, yüz seksen altı taşımız oldu. Şu anda çok heyecanlıyım. Arkadaşlar Brawl Pass alıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Emin misin diye açtık arkadaşlar. Brawl Pass ilk defa açıyoruz. Ee, yani arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Uf arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi şu anda şuradaki arkadaşlar kutulara bakın arkadaşlar yani. Lou geliyor arkadaşlar. En önemlisi Lou. En önemlisi Lou arkadaşlar. Bir de bir sürü inşallah karakter verir diye düşünüyorum. Yeni rozetler, bir sürü mega kutu, büyük kutu arkadaşlar. Gerçekten efsane arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass'imizi etkinleştirdik. Arkadaşlar bu kutuları size açacağım. Ama nasıl açacağım arkadaşlar? Bu videoyu arkadaşlar, bu videoya tamı tamına on like gelirse arkadaşlar bu kutuları hepsini açacağım arkadaşlar. altmış kaçtayız arkadaşlar? Bakalım altmış ikideyiz. altmış ikide de mega kutu veriyormuş. altmış ikideki mega kutuyla beraber arkadaşlar hepsini açacağım. Tabii ki bu videoyu on like gelirse arkadaşlar ve ben size güveniyorum arkadaşlar. İnşallah atarsınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.